Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zonya. Bugün sizlerle birlikte en son attığım videoda bir main olmuştuk ve Frank'in açılacağına dair bir şey almıştık. Duyum almıştık. Yakınlaştığını anlamıştık ve ben de sordum size Edgar mı, Pam mi, Frank mi diye. Bir kişi yorumlarda Edgar al pişman olmayacaksın dedi. Ben de Edgar'ı seçiyorum ve hemen bir oyun oynayarak istediğim bir savaşa bir oyun mu? Bir oyun yeter. Bir iki oyun oynayarak, yani bunu açana kadar bir oyun oynayacağım. Ondan sonra bunu açıp bugün Edgar'la iki maç atacağız. En az iki maç atacağız. Şimdi şöyle alalım. Çift hesaplaşmada en hızlı kasabileceğim şeyi alacağım da. Şu enderliğe göre olsun. Bakayım az. Hızlı bitirmek istiyorum. O yüzden baz alacağım. Toksik oynayacağım. Hiç umurumda değil. Hiç yani hiç bir gram umurumda değil. Bir dakika kaydı bir kontrol edeyim. Tamam, kayıt alıyormuşuz arkadaşlar. Yanlış olur diye çok korkuyorum. Kayıt almazsa çünkü direkt bu videoda açacağım için heyecanı kaçmış olacak. Gel bakalım. Küçük enişte. Bu ne oğlum? Adam yani cam bastı 2 dakikada. Bu ne? Bu kadar saçma bir şey görmedim ben. Öf, kupa kaybettim bir de kazanacakken. Dur. Alacağım. Rahat olun. Ya bu gibi saçma bir şey yok. Bu değil de bu normalde iyi bir şey. Savaşçı. Adam çok kötü oynadı. Direkt atladı ortaya. Adamın dibine gire gire sıktı. Sonra kaçmaya çalıştı falan filan. Çok gereksiz oynadı. Jackie geldi şimdi de hiçbir işime yaramayacak bence. Yani kötü olacak gibime geliyor. Neyse ben öldürdüm. En azından Jackie de kaçsa okeyiz. Ama kaçamayacak. Çünkü bu affedersiniz.
Aynen. Aynen. Abi, iyi oynadı ha. Çok özür dilerim. Niye böyle dediğimi hiç şey yapmayın, sorgulamayın. Cidden çok özür dilerim. Niye adama hakaret ettim ama adam gayet akıllıca oynadı. Neyse tamam. Şimdi şöyle bir gelelim, buradayız. O yükü alsın o. Bakın burada. Burada. Allah. Biz nane yedim ben burada ama o yaşıyor hala sonuçta. Niye, ne yapıyor yani şu an anlamadım. Hasar bir alayım mı dedi. Niye göz kırptı adam? Bir dakika, bir dakika. Ha, şekil yapıyorlar şu an. Bir dakika bekle bir, ben bir doğayım, görecek onlar günlerini. Aa bak. Aha ha ha ha. Bak şimdi bak. Nokta atışı. Tak. Tak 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 tak. Bitti. Hop. Çok basitti. Ezvin. <laughs> Ben 30 kere ölmüş olabilirim ama orasını karıştırmayın. Kaç kupa lazım bize şu an? Bize şu an 25 değil 26 kupa lazım. Hızlı olmam lazım. Bakalım Colt oynayalım bir. Evet Colt oynayalım. Bir düşündüm mü yanlış mı yapıyorum diye de yok, Colt iyidir. Colt oynayalım. Bu videoda Edgar'ı açacağım. Edgar'la oynamayalım bence. Çünkü 3 maç daha oynayınca 10 dakikayı doldurmuş olacağız. Bu video Edgar açma videosu olsun. Güzeldi. Onu aldım. Grom'u öldüreceğiz galiba ama bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bunu bir yok etmem lazım da bir dakika. Allah. Kaçmam daha iyi olacaktır benim için. Aslında kaçmama da gerek yok. Bu adam yakınlaşamadığı sürece alamaz. Tamam, onu aldı. Ah tamamdır. Ultimi şu an kullanmayayım.
Ya uğraştıracak. Bitti. Evet, ikisini de çaldıktan sonra hayatımıza devam edelim. Neyse, çalmasam da zaten eşit kalmış oluyormuşuz. Evet. Son iki maç oynayınca büyük ihtimalle eğer ikisini de kazanırsak ne olacak? İkisini de kazanırsak ne diyeceğimi unuttum. Ha, ikisini de kazanırsak Edgar'ı açmış olacağız. Edgar'ı açıp da size böyle bir göstereceğim. Sonra videoyu kapatacağım. <laughs> Bir tık gıcık edici bir durum olacak ama olsun. Başlayalım hadi bakalım. Şimdi Mortis oynayalım. Aynı gün içinde çekiyorum videoyu bu arada. Belki de aynı gün içinde 60 bile olabilirim. Bilmiyorum. Yani biri sabah biri akşam atılır ya, ne bileyim. Öyle yaparım büyük ihtimalle. Ben sabırsız bir insanım çünkü. Çok düzenli bir video atamıyorum. Edgar mesela yani. Mesela yani öldük. Edgar'ın iyi olduğunu tekrar öğrenmiş oldum. Ama bakın Edgar çok toksik diye geçiyor. Ondan dolayı çok istemiyordum ben Edgar'ı. Fakat yorumlarda bir arkadaşım, tekrardan söylüyorum. Bir arkadaşım belirttiği için, Edgar al dediği için ben de Edgar almayı tercih ettim. Kupa düşmedi en azından öyle düşünün. Eş oynadım. Bayağıdır oynamadım. Hiç oynamadım yani. Öyle az oynadım ki anlatamam. Bir su içtim de arkadaşlar. Ha, Frank. <laughs> Allah Allah. Lan ya niye gidiyorsun abi? Amacın ne ya? Bir de oynayamıyor var ya. Edgar mı iyiymiş? Evet, Edgar iyiymiş. Edgar'ın tak tak yapıp yenmesi beni biraz kötü duruma düşürdü ama. 2 kupa kaybetmişim. Tam düz oldu. Neyse, o tam düz 30 oldu. Olmasa da olurdu. Hadi Carl'ı alalım. Bayağıdır Carl'da oynamıyorum. Canım istedi yani şu an ondan dolayı. Aldım. Hadi bakalım.
Carl sarıyor bakın. Carl cidden çok sarıyor. Yanımda da Edgar var. Vay canına. Şöyle döneceğim. Ama dönmem lazım. Hı. Gerçi o onu alır. Ben de beni atarsa zaten çok şey yapardım. Sinir olurdum mu? Dur bakalım. Ben bunu alayım. Oradakileri ben almak istedim şu an. Niye bilmiyorum. Gıcıklık yapasım geldi. Benim almak istediklerimi aldı. Sen yürek yedin herhalde. Annen yürek mi yaptı? Aa, gittik. Önüme bakmadım ki. Neyse, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. En azından dördüncüyüz. Ama -2 yedim. Arkadaşlar -2 yememem lazım. -2 eksi yememem lazım direkt. 2 saattir eksi yiyorum, çıldıracağım. Ben bu şeyde net diyorum size şey yapacağım. Cordelius oynuyor. Umarım doğru okumuşum. Cordelius oynuyor. <laughs> Boş verin. Okumayı boş verin. Ay tamamdır. Hadi bakalım. Niyeyse ben bunu çok sevdim. Daha yeni açtım ama gayet de güzel bence. Yanımdaki arkadaşım da AFK olmasaydı hayat daha güzel olacaktı. Aynen, bir tane daha vurursan kanka çok güzel olacak. Bir dakika, Allah. Gittik. Evet, Rose. Ya niye abi, niye bu kadar kötüsün ya? Niye ya, niye ya? Neyse dur bakalım. Alma, alma. Allah'ım. Allah'ım onu da alıyor. Ya arkadaşım sen beni niye beklemiyorsun ya? Ulti boşa gitti. Ultim gitti. Ultim gitti. Tamam, sakin. Sakin ol. Hop. Hadi bakalım. Niye böyle bir şey yaptım? Niye? Bilmiyorum. Geç. Artı 4 aldık en azından. Eksi yemedik. Bakalım. Ya olduğum yerdeyim. Şu an hiç ilerleyemedim ki. 8 bit alalım.
Bu arada şu an seste bir sıkıntı yok. Sadece konuşmuyorum. Evet. Takım arkadaşımı tebrik ediyorum. Alamayız. Hayır hayır. Duracak da öyle. Dur dur. Hadi lan belki doğarım. Yok. Doğamadık. Neyse 7. Artı 7 aldık. Çok şükür 40 olduk galiba değil mi? Yok. 40 olamadık. 40'a bir tane kaldı. Ne? Ay, kostüm çıkmış dedim lan ne oluyor? Dedim Cordelius bende vardı. Ne oluyor? Bismillah. Allahu Ekber. Ya hak yok. Çıkmayacak. Aa, sprey çıktı. Sprey iyidir. Cordelius'un hemen kostümüyle birlikte kullanalım. Ayrıyetten az bir şey de alacağım. Şeyde o ismini unuttum. Spreyde bir takacağım da. Cordelius spreyi. Aa, tam bu olsun. Cordelius spreyini buraya koyabiliyor muyum? Bunu ben çok istiyorum ya. Aslında şu an alabiliyorum da. Bu var ya, gerek yok. Bakalım başka.
Bunu aldım gitti. Ya abi ben böyle kalpleri falan çok seviyorum. Buna da ne takalım? Bizde olan bir şey yok mu abi başka? Başka başka başka. Yok tamam bu kalsın. Bum bum çık çık bum bum. Bum bum. Aa bu var mıymış bende? Güzel güzel. Hadi başlayalım artık. Bütün spreylerimi bu oyunda sıkmazsam. Yani sıkacağım işte ya. Özellikle yeni aldığım kalbi. Bu da gitti. Hop. Yeni aldığım mükemmel. Allah Allah Allah. Ya Edgar Frank'i öldürebileceğim tek zamanda da canım azdı. Şaka gibi ama gerçek. Hop tamamdır. Beraber öldürdük. Hepsini kullanmadım galiba bu arada. Neyse. Artı aldık. Son bir tane daha kazanırsak arkadaşlar tam 4500 mü? Neyse işte o kadar kupa olacağız. Bir şey bir şey kupası alacağım. Ve Edgar'ı açacağım artık. Allah'ıma şükürler olsun. Edgar'ı açacağım. Kuşum vardı arkadaşlar. Sesi geliyorsa kusura bakmayın. Çok tatlı ama bir görseniz. Allah bence ben kaçayım ya. Çünkü bak eksi yemeyeceğim ha. Yürü git.
Dum dum. Tamamdır. Niye tut tut yapıyorum ben de anlamadım. Ah, tamamdır. Şuradan bir kalbimizi koyalım. Son bir tane kaldı. Ona da şunu atamadık. Rosa'nın main olan hali abi. Oo, alamadım. Neyse tamam, benim adam aldı. Benim takımımdaki adam aldı ve gayet eğlenceli bir oyun oldu. Ve size bir sürprizim var. Evet arkadaşlar, Edgar'ı açtık. Görüyorsunuz yani değiştirme ihtimalim hala var. Ama hayır. Edgar'ı aldım ve şimdi yeni bir gizemli savaşçı açılıyor diyor. Ben şimdi herhangi bir tanesini seçeceğim fakat yine tercih sizin. Hangisinin açılmasını daha çok istersiniz? Hangisinin oynanışını izlemeyi daha çok istersiniz? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Tara, Genie ve Byron ne neyse işte ondan bundan hangisinin açılmasını daha çok istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de önceden şu vardı, bir başka bir hesabımda vardı. Ama bu ve bu yoktu. Yani bu hiç oynamadığım için bu geçiyor içimden ama siz bilirsiniz. Benim için hiç fark etmiyor. Dediğim gibi ya Tara ya Genie ya da işte ismini okuyamadım bundan. Bu da bundan birini seçeceğiz. Tekrardan gösteriyorum ve şunu bir seçeyim şimdi. Edgar'ı göstereceğim çünkü şimdi. Edgar nerede? Acil Edgar'a gidiyorum. Nerede? Aha. Hiçbir şekilde yükseltmeyeceğim. Bunu ayrı bir videoya ayıracağım çünkü. Evet arkadaşlar, Edgar'ım var artık. Atkısı falan uçuyor. Çok iyi. Neyse tamam. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videomuzda Edgar'ı açtık. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer videoda bir kusur varsa kusura bakmayın. Ve bir sonraki videomuzu da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki video çok yakın zamanda gelir büyük ihtimalle. Edgar oynanış gelecek çünkü. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.